Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bir tane daha video çekeceğiz. Her zamanki gibi VS gideceğim. Kimiyle bilmiyorum. Yatabilirim. Bir bakacağım etrafa kimler var diye. X ve X hile. Oha lan. Kimdi o? Evet. O ametist falan bitmiş. Hile, çok fazla hile var. Çıkmayasam mı? Bilmiyorum ki. Da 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 da. Hile sanırım. Az önce uçtu sanırım diye gördüm. Uçtu gibi gördüm yani. Hadi. İçiyorum. 619'lar var ya, Tayga türeyecek.
Kaste de var. Eskiden kaste bedava yapıyor.
Tayga fazla kişi ya. Türüyorlar. At be şunları.
Git Şimşek McQueen'in loncasına girsene.
Girmeye çalışıyorum. Hector hile. Ya ölmüş ya. Uçtu az önce. Alacak mı? Öncesini alırsa güzel olur.
Aa, attı. Attı. Lonca kabul attı.
Ne yapıyorum ben şu an Emir?
Ne bileyim. Kafam.
Sus. Hile hala içeride mi? İçeride. Bu bizim arkadaş olmasın ya. Aldım kaskı. Aldım. Aha Hector banlanmış lan. Oo tamam, zor kaçtım. Kask güzel oldu yani. Kaska ihtiyacımız vardı zaten. Gir kanka. Sen gireceksen gireyim yani. McQueen giriyor mu? McQueen bak yattım ya.
Yok orada oğlum. Şu arkaya git.
Sessiz verdi.
Arkaya git. McQueen orada.
Hala orada mı? Çıkacaklar mı? Az önce çıkıyorlardı.
Oğlum McQueen'in yanına gittin mi?
Aa nerede?
Şurada.
Oğlum.
Oğlum işte başka. Ya.
Ya hayır. Oğlum. Bu hile var ya. Banlanmıyor. Manos. Sesini çıkartmıyor. Çıkarsa bal gibi olur. Oğlum adam hile ha. Hileye vurmaya çalışıyor.
Yani ne yapalım işte bilmiyorum ben de ya. Çok sıkıcı oldu bu video. Hile gelir misin?
Bekleyin var.
Map var, bilmiyorum zaman var da. Hile gelirse direkt şuradan. Tamam, hile yok.
Bekleyin var.
Kanka hile. Hile kesiyor da. Hayır be. Hız gücüm bitmese çok sıkıcı oluyor. Bir tane kask aldım sadece. Şu an bok gibi gidiyor video. Biz 4 kişiyiz sanırım.
Evet, bir şey.
Kaç? Bir tane daha boost. Bir tane. Ah be. Ne yapıyorlar bunlar, toplanmış şurada. Arkadaş bir tane takım attı. Takım attıktan sonra takım ayrıl yapmayı unutmuşum.
Ne? Sen bana ne şey
Adam çekti savaştayken. Setimi çöktüler. Ya. Aha. Hile mi şu? Uzi değil, Jesse. Hiç görmedim.
Kaçta var?
Aha. Bizim oyuncu yatır. Ya kaçma. Oo, ballı. Full set bende. Oo, arkadaşlar yine ballıyız.
Hayat.
Oo, hayat. Kanka atmam valla. Hayır. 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 Pay atmam. Haram zıkkım olsun, hadi size haram zıkkım olsun, aynen. Oo, bot da almıştı zaten. Kanka yarım kalple kaçtı zaten. Yani sen dokundun. Sen dokunmasan başka birisi kesecekti.
Lan o VS'yi sen başlattın zaten. Sen onu kesiyordun, Ender Pearl atıp kaçtı.
Evet, hasarı kafası. Evet, kafasına hasarı koydum böyle. Of, çok iyi koydum ha kafasına.
Haram zıkkım olsun deyince bir bok olmuyor ki.
Bana ne kardeş? Haram zıkkım olsun valla. Lan oğlum E'yi açtım ya.
Nasıl
Hadi bay bay. Valla güzel oldu.
Bekleyin öldü.
Adam güzel kestik. Arkadaşlar bugün de ballıyız ha. Yine ballıyım.
Bak.
Oğlum bu VS'lerden hep kaybediyorum. Şu an kazanmaya başladım. Diğer çekince kazanıyorum hep. Kimse bana dalmıyor. Şu seti. Arkadaşlar o bizim oyuncu sandım. Çok benziyorlar adlar.
Hile var.
Hile. Hileymiş adam. Hileymiş.
Kaslar setli hani oyuncusu.
Yok yok kaslı kask demiş. Artık kaslıya girilmiyor ya kaslı.
Ev.
Şu hile mi?
Bedava.
Bu ne kötü çıkıyor?
<laughs>
Hile mi kanka bu? Artı batı gelin diyor. Kanka. Hadi lan gidiyorum lan artı batı. Yatmaya gidiyorum. Artı full kanka ya gitmiyorum ya artı. Arkadaşlar artı gitmeyin. Artı ben full ben 50 tüm envanter topla gideceğim.
Git git.
Yine yattım. Potum bitti yattım. Şöyle aldım hemen öz güçlerimi.
Ne arkadaş?
Ha, sizin botunuza başlatacağım. Siz kaybediyorsunuz diye. Bana kardeş. Aha. Hile de gitti. Ama kastı hile. İçeyim mi? İçtim valla. İçiyorum şöyle. Biraz fazla potla çıkıyorum da. Neyse. Hile uçar mı? Nerede? Ne oldu lan? Ha, şu Yusuf kesesim var ya. Ametist balon çok fazla gittiği için ben de. Bak. Şunu ben keserim ha. Oğlum vallahi yarım kalpti. Hiç kusura bakma kardeş. Yani adam yarım kalp kalmıştı. Bir defa vurdum yattı. Hayır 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 kanka. Yattım. Yattım. Türediler tayheler. Anca türeyin kanka. Türeyin. Kanka bir anlarım iki anlarım da 6 kişi türemeyin ya. 6 kişi türediler değil mi Emir? Neyse ben kardeş. Ben setimi aldım zaten. Şöyle bakayım. Neler almışım.
Yine full set almış.
Şöyle. Kardeş dur. Arkadaşlar bak. Bugün iki video attım. Dışarıdan geldim tekrar video attım. Aldıklarıma bakın. Siz VS gitmeyin arkadaşlar. İki tane kit, kask şey.
Arkadaşlar bak bu ender incisini hatta bırakayım. Kask ve bota da ihtiyacım vardı zaten. Kestiğim adamdan çıktı bot. Fazladan bir tane bot almıştı VS'de. Hile kesmişti. Kaskı da zaten şeyden aldım. Kaptım hemen. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar mis gibi. Duraları da bayağı güzel bir şekilde. Şunları bir tane Ahmet'le basıp şey yapmıştım. Yani bu senin şeyin falan demeyin. Gördüğünüz gibi 2,5 kit.
Bir dakika lan, karabüyü mü vardı o kılıçta?
Evet, ölülerin koruması var. Neyse arkadaşlar hadi ben kapatıyorum. Öylesine yatayım dedim. Hadi bay bay.